Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle İsveç köftesi yapacağız. İsveç köftesi tarifine geçmeden önce kısaca tarihinden bahsetmek istiyorum. Bu köfte Osmanlı'dan bin yedi yüzlü yılların başında İsveç'e gitmiş. Kendi damak zevklerine göre şekillendirmişler. Bu yüzden bugün köftesi Türk mutfağıyla aynı olan ancak sosuyla fark yaratan İsveç köftesi olarak adlandırılmış. Malzemelerle başlayalım. dört yüz gram kıyma, bir soğan, bir sarımsak, üç yemek kaşığı ekmek kırıntısı ya da galeta unu, bir yumurta, bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı yenibahar, yarım çay kaşığından biraz fazla karabiber, yarım çay kaşığı karbonat, saplarından ayırdığımız bir avuç maydanoz. İlk olarak soğanımızı ve sarımsağımızı blenderda incecik olana kadar çekiyoruz. Maydanozları küçük küçük doğruyoruz. Kıymayı blenderdan geçirdiğimiz soğanlarımızı, sarımsağımızı aynı kaba alıyoruz. üç yemek kaşığı galeta unumuzu ekliyoruz. bir buçuk çay kaşığı tuzu ekliyoruz. Yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı yenibahar, yarım çay kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. İçine bir yumurta kırıyoruz. Önceden doğradığımız maydanozları ekliyoruz. Yarım çay kaşığı karbonatımızı da ekliyoruz. yedi sekiz dakika kadar güzelce yoğuruyoruz. Ardından gördüğünüz gibi yuvarlak şekiller veriyoruz. Köfte hava almayacak şekilde bir streçle kapatarak ortalama bir saat buzdolabında bekletiyoruz. Eğer vaktiniz yoksa bekletmek zorunda değilsiniz. Bir saatin sonunda dolaptan çıkardığımız köftelerimizi kızan yağa ekleyip güzelce pişiriyoruz. Ocağın altını orta ateşte yakmaya dikkat edin. Eğer yüksek ateşte olursa dışı yanıp içi çiğ kalabilir. Tavaya değen kısımların yanmaması için kontrollü bir şekilde çevirerek güzelce pişiriyoruz. Köftelerimizi pişirdikten sonra kenara alıp sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Malzemelerimiz bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı mısır nişastası, bir buçuk su bardağı et suyu, üç çorba kaşığı krema, iki çorba kaşığı soya sosu, bir çay kaşığı kadar da karabiber kullanacağız. İlk olarak bir yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Ardından bir yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı mısır nişastasını ekleyip biraz kavuruyoruz. Rengi koyulaşınca bir buçuk su bardağı et suyunu ekliyoruz.
Homojen hale gelip kıvamı yoğunlaştığında üç yemek kaşığı kadar krema ekliyoruz. Biraz karıştırınca iki yemek kaşığı kadar soya sosumuzu ekleyip tekrar karıştırıyoruz. bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. iki dakika kadar kaynatıp önceden pişirdiğimiz köftelerimizi sosumuza ekliyoruz. bir iki dakika daha beraber pişirip köftelerimiz ısınıp sosla karıştığında servis yapabiliriz. Bu köftenin yanında genelde patates kızartması oluyor. Bu yüzden ben de patates kızarttım. Hatta hazırladığım sostan patatesin üzerine de gezdirdim. Siz de patates, makarna, pilav veya salatayla servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.